Halil Ferah, Yerel seçimden öte. Ekonomi insanları silindir gibi ezmiş, yoksulluk almış başını gitmiş, çalışanların hakları ellerinden alınmış, günlerdir yürüyormuş. E mış mış da mış mış, kime anlatıyorsun, ne anlatıyorsun, seni duyan var mı? Duymaz, zira Cumhurbaşkanı atlamış uçağına ya da helikopterine il il gezip miting yapıyor, oy istiyor. Kime istiyor? En çok İstanbul adayına istiyor. Nereye giderse gitsin laf dönüp dolaşıp İstanbul adayına oy vermeye geliyor. Onun içindir ki senin sesin duyulmaz. Milletvekili Can Atalay cezaevindeymiş. Anayasa Mahkemesi kararı uygulanmıyormuş. Yaşlı başlı generaller cezaevinde tutuluyormuş. Ne gam! Adaleti sağlamak için koltuğunda oturması gereken Adalet Bakanı koltuğu boş bırakmış, mahalle mahalle gezerek İstanbul adayı için oy istiyor. Rusya'da terör saldırısı olmuş, yüz elliye yakın kişi ölmüş. Hatta yakalanan teröristlerden biri Türkiye'den gitmiş. İsrail saldırılarında ölen Filistinlilerin sayıları artık bilinmiyormuş. Tepki verecek Dışişleri Bakanı çıkmış, dükkan dükkan oy istiyor. Seçim olacak ya, güvenliği sağlayacak İçişleri Bakanı. Sokaklarında dünya mafyalarının cirit attığı, silahlı hesaplaşmaların olduğu yapılan yolsuzluk dosyalarının önceki bakan tarafından incelenmek üzere alındığı İçişleri Bakanı da çıkmış o istiyor. Sonra da seçim güvenliği için açıklama yapıyor. Sonra bana diyorlar ki yerel seçim için ne diyorsun? Vallahi şaşırıyorum. Ne yerel seçimi yahu? Bu basbayağı iktidar tarafı için var olmak ya da olmamak seçimi gibi geliyor bana. Baksanıza, yerel seçim olsa bu çaba, bu kadar yoğun propaganda olur mu? Cumhurbaşkanından başla en alttaki bakan yardımcısına kadar herkes sahada. Demek ki bu seçim yerel seçimden çok öte. Ben demiyorum, onların yaptıkları bana bunu gösteriyor. Yani siz de sadece belediye başkanı seçmeyeceksiniz sanırım. Bilin yani.